Sevgili anne adayları, hamilelik döneminin kırk haftalık o uzun ve sihirli yolculuğunun her haftası kendi içinde bir mucize barındırır. Ama bazı haftalar vardır ki onlar birer dönüm noktasıdır. Tıpkı bebeğinizin o eşsiz parmak izlerinin oluştuğu onuncu hafta gibi ya da bebeğinizin sizi ilk kez duyacağı on sekizinci hafta gibi veya bebeğinizin tat alma duyusunun geliştiği ve sizin yediğiniz yemeklerin tadını almaya başladığı on beşinci hafta gibi özeldir. Evet sevgili anne adayları, sizlerle birlikte hafta hafta hamilelik serimiz boyunca bu özel haftaları tek tek keşfedeceğiz. Ama bugün o en önemli dönüm noktalarından birini, o ilk merhaba anını, yani yedinci haftayı ve o haftanın hem sizin hem de onun dünyasında yarattığı o görünmez devrimleri önce bilimin ışığında konuşacağız. Ardından her haftaya özel olarak hazırladığımız şefkat reçetemiz bölümünde birlikte heyecanınızı ve coşkunuzu ve hatta kaygınızı sevgiyle kucaklayarak sizlere destek olacağız. Her hafta için özel rahatlama tekniklerini rehberli şekilde birlikte uygulayacağız ve o hafta için size özel bir mantra vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sevgili anne adayları, şimdi elinizde bir yaban mersini tanesini tuttuğunuzu düşünmenizi istiyorum. Bilirsiniz yaban mersinleri küçücüktür. O kadar küçük, o kadar narindir ki. Evet sevgili annelerimiz, işte sizin de tahmin edeceğiniz gibi bu hafta bebeğinizin büyüklüğü ortalama olarak bir yaban mersini kadardır. Ama o küçücük tanenin içinde bir senfoniyi besteleyen, bir gökdeleni inşa eden, evrendeki en karmaşık mühendislik harikası, yani insan beyninin ve bedeninin saniyede binlerce yeni hücresi inşa edilmeye başlamıştır. İşte hamileliğin yedinci haftasında içinizde taşıdığınız mucize tam olarak budur. Peki, o yaban mersini tanesinin içinde, o görünmez inşaat alanında tam olarak neler olmaktadır? Gelin, o mikroskobik dünyaya birlikte bir yolculuk yapalım. Sevgili anneler, bu hafta bebeğinizin boyu yaklaşık on milimetredir. Yani bir santimetredir. Ağırlığı ise bir ataş kadar bile değildir. Ama bu küçücük varlığın içindeki gelişim ise akıl almaz bir hızla ilerlemektedir. Bebeğinizin beyni bu hafta hayatındaki en büyük gelişim patlamalarından birini yaşamaktadır. Saniyede yüzlerce yeni beyin hücresi üretilmektedir. Ve beynin gelecekteki tüm düşüncelerini, hayallerini ve anılarını yönetecek olan o üç ana bölümü, yani ön beyin, orta beyin ve arka beyin artık net bir şekilde belirginleşmektedir. Yani başka bir deyişle bir süper bilgisayarın anakartı gözlerinizin önünde döşenmektedir. Ve şimdi minicik göğsünün içinde, o daha önce sadece bir tüp olan ilkel kalp, şimdi mucizevi ritmini bulmuş durumdadır.
Dakikada yüz elli yüz altmış gibi sizin kalbinizin neredeyse iki katı bir hızla atarak yeni oluşan bedenine kan pompalamaya başlamıştır. Sevgili annelerimiz, işte bu, onun hayat senfonisinin ilk notasıdır. Ayrıca bebeğinizin o minicik bedeninde gelecekte size sarılacak olan kollar ve size doğru koşacak olan bacaklar birer yüzgeç veya tomurcuk gibi yavaşça şekillenmeye başlamış durumdadır. Yüzünde gözleri, ağzı ve burnu bir heykeltıraşın ilk dokunuşları gibi belirmeye başlamıştır. O, her saniye yavaş yavaş biraz daha insana benzemektedir. Peki, tüm bu içerideki mucizevi inşaat olurken sizin dünyanızda, sizin bedeninizde neler oluyor? Gelin, şimdi o semptom dediğimiz şeylerin aslında ne kadar anlamlı olduklarını konuşalım. Eğer kendinizi daha önce hiç olmadığınız kadar yorgun ve uykulu hissediyorsanız, bunu seviyesi hızla artan progesteron hormonuna borçlusunuz. Progesteron, bir yandan rahminizi bebeğiniz için güvenli bir yuva haline getirirken, bir yandan da vücudunuzun tüm kaslarını gevşetir ve size yavaşla, dinlen, içeride çok önemli bir iş yapılıyor mesajını verir. Ve bu bir zayıflık değildir. Aksine bu, vücudunuzun o minicik hayat için plasenta gibi yepyeni bir yaşam destek sistemi inşa etmek için ne kadar muazzam bir enerji harcadığının en net kanıtıdır. Bedeniniz bir gökdelen inşa eden bir şantiye gibi yedi yirmi dört çalışmaktadır. Sevgili anne adayları, eğer sabahları veya günün herhangi bir saatinde mide bulantıları ve koku hassasiyeti yaşıyorsanız, bunun baş sorumlusu hamilelik hormonu olarak da bilinen ve bu haftalarda seviyesi her kırk sekiz saatte bir ikiye katlanan H C G hormonudur. Ve aslında bu hormonun bu kadar yükselmesi de hamileliğin sağlıklı bir şekilde devam ettiğinin en güçlü biyolojik işaretlerinden biridir. Ve eğer en basit bir şeye bile gözleriniz doluyorsa, bu da tıpkı progesteron gibi hızla yükselen östrojen hormonunun kan damarlarınızı ve beyninizin duygu merkezini sizi bebeğinizle o en derin bağı kurmaya hazırlamak için yeniden programlanmasının bir sonucudur. Peki tüm bu mucizevi ama bir o kadar da yorucu değişimler olurken siz kendinize ve bedeninize nasıl şefkat gösterebilirsiniz? İşte size yedinci hafta için özel olarak hazırladığımız şefkatli reçete bölümümüze bakalım. Bu bölümde sizlere daha iyi destek olmak için bedeninize, zihninize ve ruhunuza iyi geleceğini düşündüğümüz öneriler hazırladık. Sevgili anne adayları, ilk önerimiz bedeninizi dinleyin.
Bedeninizde meydana gelen değişikliklerin farkına varın ve hissedin. Ayrıca mide bulantılarıyla savaşmak için size mevsime özel iki basit ve ferahlatıcı içecek tarifimiz de var. Eğer yaz dönemindeyseniz size içinizi ferahlatacak zencefilli ve naneli limonata öneriyoruz. Bir sürahi suya birkaç dilim taze zencefil, bir avuç taze nane yaprağı ve yarım limonun suyunu ekleyip buzdolabında dinlendirin. Gün boyu yudum yudum içebilirsiniz. Eğer kış dönemindeyseniz size içinizi ısıtacak elma tarçın suyunu öneririz. Bir elmayı dilimleyip bir çubuk tarçınla birlikte sıcak suda beş dakika demleyin. Bu hem midenizi yatıştırır hem de tatlı isteğinize sağlıklı bir cevap olur. İkinci önerimiz, zihninizi sakinleştirin. Biliyoruz, hamilelik döneminde zaman zaman zihniniz değişen hormonlarınızın da etkisiyle ya şöyle olursa ya böyle olursa kaygılarıyla dolar. İşte size zihninizi nazikçe şimdi ve buradaya geri getirecek güçlü bir zihinsel ilk yardım tekniği, bir topraklanma seansı öneriyoruz ve isterseniz bunu birlikte yapabiliriz. Bu seans, beyninizi o endişe döngüsünden çıkarıp dikkatinizi bedeninizin sakin bilgeliğine yönlendirerek sinir sisteminizi saniyeler içinde rahatlatmayı hedeflemektedir. Sevgili anne adayları, hazırsanız başlayalım. Mümkünse rahat bir yere oturun. Gözlerinizi kapatın veya sadece bakışlarınızı odadaki tek bir noktada yumuşatın. Derin bir nefes alın ve yavaşça tüm kaygıyı dışarı üfler gibi verin. Şimdi birlikte yargılamadan, sadece fark ederek beş duyumuzla şimdi ve buradaya demir atacağız. Önce gördüğünüz beş şeyi yavaşça zihninizden sayın. Belki bu, pencereden sızan ışığın duvarda yarattığı bir desen, masanın üzerindeki su bardağı, duvardaki tablonuz, sehpanın üstünde duran kitabınız ya da uzaktaki bir ağacın yaprağı olabilir. Şimdi birlikte sayalım. beş. Şimdi dikkatinizi bedeninize getirin ve hissettiğiniz dört şeyi fark edin. Belki bu, kazağınızın teninizdeki yumuşak dokusu, oturduğunuz koltuğun sırtınıza verdiği destek, ayaklarınızın yerle olan sağlam teması veya parmağınızdaki yüzüğün serinliği olabilir. Şimdi birlikte sayalım. dört. Şimdi kulaklarınızı açın ve duyduğunuz üç farklı sesi ayırt edin. Bu belki dışarıdan gelen çok uzak bir arabanın sesi, buzdolabının sakin uğultusu ve en yakındaki kendi nefesinizin o ritmik sesi olabilir. Şimdi birlikte sayalım. üç. Şimdi ise burnunuzdan derin bir nefes alın ve fark ettiğiniz iki kokuyu bulun. Belki demlenen çayın kokusu veya odanın o tanıdık, huzurlu kokusu. Şimdi birlikte sayalım. iki.
Ve son olarak dikkatinizi ağzınızın içine getirin ve tadabildiğiniz tek bir şeyi fark edin. Belki de az önce içtiğiniz suyun o taze tadı olabilir. Şimdi birlikte sayalım. Bir ve tebrikler, başardınız. İşte bu kadar. Endişeler geçmişte veya gelecektedir. Ama siz şu an burada ve güvendesiniz. Sevgili anne adayları, ruhunuzu da besleyin. Ve bu haftanın güç cümlesi, yani mantrası şu olsun. Her sabah uyandığınızda veya kendinizi yorgun hissettiğinizde elinizi karnınıza koyun ve içinizden şunu tekrarlayın. Bedenim bir mucize yaratıyor ve ben ona güveniyorum. Değerli anne adayları, biliyoruz, bu ilk haftalar bazen yorgunlukla, bazen endişeyle geçebilir. Ama unutmayın, bu kırk haftalık yolculuk, hayatınızda sadece birkaç kez yaşayacağınız inanılmaz derecede özel ve sihirli bir dönemdir. Her bir anını, her bir değişimini, o mükemmel olma baskısı olmadan sadece hissetmeye ve tanıklık etmeye çalışın. Bedeninizin bilgeliğine güvenin. Çünkü o, şu an okyanusun en derinlerinde bir inci tanesini katman katman sabırla işliyor. Ve unutmayın, bu öneriler sadece birer ilham kaynağıdır. Her hamilelik farklıdır. Herhangi bir yeni besini veya tekniği denemeden önce mutlaka kendi doktorunuza danışın. Şimdi sizden duymak istiyoruz. Bu yedinci hafta yolculuğunda siz en çok hangi duyguyu veya belirtiyi yaşıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım, birbirimize destek olalım. Serimizin farklı bölümlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu faydalı bulduysanız ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, her davranışın bir anlamı, her çocuğun ise parlamayı bekleyen bir yıldızı vardır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bilgiyle kalın.